Evet, başından beri belliydi Sakarya'da olacaklar. Direksiyondaki kişinin alkollü olduğu aracın her manevrasından anlaşılıyordu. Kaldırıma çıktı, indi, kırmızı ışıkta durdu, geçti. Karşı yöndeki araçlarla kafa kafaya geldi. Her defasında ucuz atlatılan kaza sonunda bir ara sokakta oldu. O görüntüler geliyor şimdi ekranlarınıza.
Kaldırıma çıktı, tekrar yola indi, kırmızıda geçti, ters şeride girdi. Sakarya'da kural tanımayan sürücü trafiği defalarca tehlikeye soktu.
Sonuna yaklaşıyorum şimdi.
Telefonla konuşan bu yaya kaldırımda önüne çıkan aracı görünce şaştı kaldı. Kaldırımdan inen sürücü bu kez ışık ihlali yapıp ara sokağa girdi. Yine kaldırıma çıktı. Bir başka sürücüyle kafa kafaya geldi. Ve kaçınılmaz son.
Onu durdurun be abi.
Yürü, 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 yürü peşine, yürü peşine. Yürü peşine.
Sürücünün 1,58 promil alkollü olduğu ortaya çıktı. Gözaltına alınan sürücüye para cezası kesilip ehliyetine el koyuldu.